Merhaba, yeni çalışmamızın adı Makarnadan Mandala'ya. Bu çalışma için ihtiyacımız olan malzemeler makarna, sıvı yapıştırıcı, kağıt veya pet tabak, sulu boya, guaj boya veya akrilik boya, sizde hangisi varsa. Çalışmamıza makarnalarımızı şekillerine göre ayırarak başlıyoruz. Her bir makarnayı bir birim olarak kabul edip bu birimleri bir düzen içerisinde tekrar ederek mandalamızı oluşturmaya devam ediyoruz. Mandala kelimesi enerjiyi saklayan kap anlamına geliyor. Yani mandalanızı yaparken isteklerinizin ve dileklerinizin bu kap tarafından tutulduğuna inanılıyor. Öyleyse içimizden güzel şeyler geçirerek çalışmalıyız. Mandalamızı oluşturduktan sonra boyama aşamasına geçiyoruz. Boyarken de aynı birimleri aynı renkte boyamaya dikkat edelim. Mandalamızın bitmiş hali. Evinizin dilediğiniz yerine asabilirsiniz. Fikir vermesi amacıyla örnek çalışmalarımız. Herkese şimdiden kolay gelsin.